Rüyada erkek çocuk görmek genellikle olumlu anlamlar taşıyan bir rüyadır ve çeşitli şekillerde yorumlanabilir. Rüyada erkek çocuk görmek genellikle hayırlı bir müjdeye, sevinçli bir habere işaret eder. Yakın zamanda güzel ve mutlu edici olaylar yaşanacağına delalet eder. Yeni başlangıçlar umut dolu bir gelecek ve potansiyel anlamına gelebilir. Hayatta yeni fırsatlar ve olumlu gelişmelerin habercisi olarak kabul edilir. Rüyada erkek çocuk görmek, maddi ve manevi anlamda bereket ve bolluğun simgesi olabilir. Kişinin hayatında bolluk ve refahın artacağına işaret eder. Erkek çocuk, enerji, güç ve cesaretin sembolü olarak yorumlanabilir. Kişinin hayatında daha güçlü ve cesur adımlar atacağına işaret eder. Çocuk özlemi çekenler için hayırlı bir evlat sahibi olma arzusunun bir yansıması olabilir. Aile bağlarının güçlenmesine işaret eder. Gülümseyen ve mutlu bir erkek çocuk görmek. Mutluluk, huzur ve neşe dolu bir döneme işaret eder. Ağlayan veya üzgün bir erkek çocuk görmek, bazı sorunlar veya sıkıntılarla karşılaşılacağına işaret edebilir. Dikkat edilmesi gereken durumların habercisi olabilir. Erkek bebek görmek, yeni başlangıçlar, taze umutlar ve masumiyetin simgesi olarak yorumlanabilir. Kucağında erkek çocuk görmek, sorumluluk almak, birilerine yardım etmek veya korunmaya ihtiyaç duyan birine destek olmak anlamlarına gelebilir. Rüya, kişinin içindeki çocuksu yanları, masumiyeti ve neşeyi temsil edebilir. Kişinin daha spontane ve neşeli bir döneme gireceğine işaret edebilir. Erkek çocuk, yaratıcılığı, enerjiyi ve potansiyeli simgeler. Kişinin içindeki yaratıcı gücün ortaya çıkacağına işaret edebilir.